Sağlıklı haftalar dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Bu hafta sık karşılaşmadığımız ama ne olduğunu bilmemizde fayda olacak bir rahatsızlıktan bahsetmek istiyorum. Guillain BARRE sendromu. Çoğunuzun duymadığını, değişik geldiğini, M S'i, nörolojik hastalıkları çok net bildiğinizi biliyorum. Felç türevlerini biliyorsunuz. Guillain BARRE de nereden çıktı dediğinizi duyar gibiyim. Ama hastanede zaman zaman vakalarımız oluyor ve genelde genç vakalarda karşılaşıyoruz. Bu nedenle sizlere anlatmak istedim. Guillain BARRE sendromu sinir sisteminde meydana gelen vücutta kasların güçsüzlüğüne, refleks kaybına, uyuşmaya, karıncalaşmaya sebep olan ve sanki geçici bir felç haliymiş etkisi yaratan nörolojik bir rahatsızlıktır. Periferik sinir sisteminin akut otoimmün bir hastalığıdır. Sinirlerin koruyucu örtüsü olan miyelin kılıf dediğimiz kılıflar hasar görmüştür. Dolayısıyla yukarıdan gelen emiri tam iletemediği için güçsüzlük, uyuşukluk, hareketleri tam yapamamayla beraberize olan bir hastalıktır. Çoğu hastada duyu kaybı da beraberinde olur. Zaman zaman yoğun bakımda ventilasyon problemleriyle de karşılaşabiliriz. Dolayısıyla bu hastalarda solunum egzersizlerini çok net çalışmamız gerekir. Yani akut gelişmiş bir felç, kısmi felç yaşıyorsunuz, solunum problemleri yaşıyorsunuz, güçsüzlük var ama her hastada aynı seviyede değil. O yüzden kesin şu da şöyledir diyebildiğimiz bir durum değil. Yani saptanan iyileşme her zaman tam değildir ve tedavi olma ihtimali ilk yakalandığı evrede genelde yüksektir ama zaman zaman ikinci kez geldiğinde, atak geldiğinde, üçüncü kez atak geldiğinde e, her seferinde biraz daha sekel bırakma ihtimali söz konusu olabilir. Biz yüzde kırk rehabilitasyon alan hastalarımızda yüzde yüze yakın başarı görme, görmekteyiz. Dolayısıyla fizik tedavide çok net bilinen, sık uyguladığımız, uygulandı, egzersiz uyguladığımız hastalık gruplarından biridir. Günlük yaşamı etkiler mi? Evet etkiler. Çünkü kuvvet kaybınız var, denge kaybınız var, duyu kaybınız var. E, genelde elli yaş ve üzerinde rastlarız bu hastaya ve erkeklerde kadınlara oranla bir tık daha fazla görülse de her yaş grubunda görülebilecek bir hastalık olarak bilinmesini e, istiyorum. Tabii kuvvetsizlik veya ventilatör desteği rehabilitasyon süresinde bizim rehabilitasyonu uzatmamıza sebep olur. Yani bu hastalar geldi on günde tedavi oldu gibi bir şey düşünemeyiz. Bir ay, bir buçuk ay. Ama dediğim gibi ilk atakta biraz daha çabuk, ikinci ve üçüncü ataklar şayet yaşanıyorsa yaşanmayabilir, biraz daha sekel bırakarak gidebilen bir durum söz konusudur. Dengede kayıp, yürümede, merdiven inip çıkmada kayıplar, konuşmada zaman zaman güçlükler, çiğneme ve yutma problemleri, hareket etmede güçsüzlük e, karşılaştığımız şeylerdendir. Bazen çift görüyorum, görmede problemim var diyen hastalarımızın da şikayetlerini dile getiriyoruz. E, tabii ki bu hastalarda rehabilitasyonlarda neler uyguluyoruz? Bir, solunum çalışıyoruz. Çok ciddi, sanki ilaç alır gibi solunum egzersizlerini yapıyoruz. İki, oturmada denge. Üç, ayakta denge ve yürüyüşe geçiyoruz. İlk önce walker dediğimiz aparatlarla yürütsek de sonra baston ve bağımsız yürümeye doğru ilerlediğimiz hasta sayıları çok fazladır. Tabii hastanın uyumu her zaman söylediğim gibi bizlerde ve bu hastalarda e, çok önem arz etmekte. Ya başıma geldi deyip e, kabullenip boş vereniyle de karşı karşıya kalıyoruz. Gencecik yaşımda bu bana geldi ama ben bunu atlatacağım, çok iyiyim diyen hastalarımla da karşı karşıya kalıyoruz. Lütfen umudumuzu yitirmeden her gün üzerine bir şey daha koyarak bu hastalıkla mücadele etmeye çalışın. Peki bu sadece tek tip bir hastalık mı? Akut inflamatuar türde olabilir, duyu problemli olabilir, e, nöral olabilir, Miller-Schiffer dediğimiz tarzı olabilir. Birçok alt segmenti bulunan bir rahatsızlıktır. Ama e, hızla kötüleşmeye gider ama toparlanma sürecimizde bir o kadar daha e, hızlı olmaktadır. Bu da bize umut vermektedir. Dolayısıyla bu hastalarda rehabilitasyon çok önemlidir. Yürüme egzersizleri, tartan pist egzersizleri, duyu minderi üzerinde özellikle son dönemde yeni çıkan sensörlü duyu minderleri, ışık algılı aparatlarla çalışmak hem bizim rehabilitasyon sürecimizi keyifli hale getirir hem de hastanın günlük yaşam aktivitelerine dönmesi için biraz daha e, hızlı cevap almamız için e, uygun aparatlardır. O nedenle karşılaştığımız güçlüklerde ve e, başa baş etmeye çalıştığımız bu hastalıkta lütfen çabuk pes etmeyelim. Her zaman yaptığım gibi yapıyorum demek de bunun üstesinden gelmeye yetmez. Her zaman yaptığımızın bir iki basamak üstünü yaparak bu hastalıkla baş edeceğinize inanıyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Saygılarımla.